Öğretim materyalleri hazırlanırken en çok dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de materyallerin görselliğidir. Örneğin bir görsel sunu hazırlanacaksa sununun zemin rengi ile yazı renginin birbiriyle zıt olması gerekir. Eğer birbirine yakın renkler seçilirse yazılar zeminin rengi içinde boğulur ve okuyucu birçok önemli noktayı kaçırabilir. Bu açıklama aşağıdaki öğrenmeyi etkileyen faktörlerden en çok hangisiyle ilgilidir? Öğrenmeyi etkileyen faktörlerden öğrenme malzemesiyle ilgili olan bir faktör arkadaşlar algısal ayırt edilebilirliktir. Algısal ayırt edilebilirlik şudur. Öğrenilecek konu, öğrenilecek malzeme çevresindeki uyarıcılardan ne kadar farklı olursa onun öğrenilmesi o kadar kolay olur. Yani biz eğer bir noktaya dikkat çekmek istiyorsak çevresindeki uyarıcılardan ayırmalıyız. İşte soruda sunu hazırlanırken işte yazılar çevresindeki uyarıcılardan yani zeminden farklı olmalıdır ki dikkat çeksin ve kişi onu daha kolay öğrensin. Cevabımız B seçeneğidir.